Arkadaşlar yüzümü göstermiştim az önceki videoda, o yüzden tekrar yapıyorum <laughs> videoyu. Az önceki göndermedim, bunu göndereceğim. Şimdi arkadaşlar yüz seksen saniye duracağız. Ama şu an bir dakikamız bile yok yani. on bir on iki oldu. Uf, çok fazla. Arkadaşlar yani yüz seksen abartı yani. Ben istediğim kadar video çekeceğim her türlü. Burada sesim daha güzel çıkıyor değil mi? Burada sesim daha güzel. Çünkü arkadaşlar benim sesim o kadar şey yani. Toplum için o kadar yüksek çıkmaz. Allah. Şimdi sesim hiç duyulmuyor ha. <laughs> Seçimi duymamız için. Böyle ben ekrana bakmıyorum hiç, sadece kendim ekranı böyle istediğim gibi çevirsem ne gördüğünü anlamıyorum. Çünkü ben kendim bakıyorum.
Yok hocam. Yok.
Ee, arkadaşlar ben miyopum. O yüzden böyle sadece yürüyeceğiz. <laughs> Ayakkabılar nasıl? Ha bu arada arkadaşlar kardeşimin kanalına abone olun ne olur. Çocuğun kanalı iki abone, ben kardeşime abone vermeye çalışıyorum da yakında e, Uçan Gemi Savaşı videosunu atacağım arkadaşlar. Alanım yoktu. Atmak için bir şey arayacağım mecburen. Yani ne yapabiliriz ki? Maksimum. Neyse arkadaşlar bir dakika devam edelim. Şimdi bir şey geldi aklıma. Ee, kardeşimin sıfır abonesi var. Şaka yapıyorum. İki abonesi var da. Biri benim, biri de kim bilmiyorum. Allah kimse artık. Kardeşimin profiline girip bakacağım. Yani onun dışında arkadaşlar işte bakalım ne yapalım. Bu arada arkadaşlar sizin bir sıkıntınız <laughs> yok da. Bazı kişiler abone olmuş, bir de şey yoruma demişim ki abone olanlar yazsın, ben abone vereceğim. Benim aga kimse abone istemez. What the hell yani. Benim abone takipçilerimin hepsinin bir kanalı var yani. Ben takipçilerimin hepsini göremiyorum. Bir dakika. Koş koş koş. <laughs> Böyle geçeceğim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi sizin ne gördüğünüzü bilmiyorum ama en fazla ne yapabilirim ki? Kanal bu arada az kaldı. Hadi on üç on dört. Hadi. iki dakika. Son az. Şimdi burada bir yer var. Ha ne güzel. What the hell? Zil mi çaldı lan? Eyvahlar olsun arkadaşlar. Zil çalmış lan. Hadi az kaldı. Bu saniyeleri de geçirsem. Çok ses geliyor arkadaşlar biliyorum ama hadi <laughs> dayanmam lazım. yüz seksen saniye çalışayım. Hadi. Hadi yüz seksen. Hadi yüz seksen dayansın. Uh. Tamam, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hemen babamın oraya gitmem gerek. Hadi oğlum az kaldı. Babam geliyor. Tamam arkadaşlar artık bitecektir. Oğlum bitsene lan. Bit oğlum bit. Heh.